Ben bu şehrin en zengin kuyumcusuyum. İstemediğiniz kadar altın var bende.
Şunlar güzelmiş ya, acaba Barbie'ye hediye mi alsam?
Oğlum kuyumcuya bak, para bası.
Efekan hazır mısın kanka? Başlıyoruz.
Hadi soyalım şu kuyumcuyu.
Kaldırın elleri, bu bir soygundur.
Ee, ne oluyor? Soygun var, soygun var.
Durun durun, bize bir zarar vermeyin, biz müşteriyiz.
Ters bir hareket yapmazsanız zarar görmezsiniz zaten. Altınları alıp çıkacağız.
Bırakın, yapmayın, onlar benim altınlarım, bırakın.
Hareket etmeyin dedim, şakam yok.
Çabuk hadi çabuk çıkalım kanka, bütün altınları topladım.
Acil durum alarmını çalıştırayım da görün bakalım, gelin bakalım buraya.
He? Eyvah, çabuk çabuk, alarma bastı çabuk.
Adamlara bak, üç dakika içinde on milyon dolarlık altın çaldılar.
Merak etmeyin, onlar yakalanacak.
Alperen bas kanka bas, kaçalım, polisler geliyor.
İşte soyulan kuyumcu burası. Çabuk çabuk herkes yerlerine çabuk.
Aha, hırsızlar kaçtı, polisler geldi.
Oğlum çabuk çabuk araç trafiğini kapat. Buraya kimse girip çıkmasın. Çabuk, ben içeriye geçiyorum.
Emredersiniz Ali komiserim, siz nasıl isterseniz.
Sabahın köründe koskoca kuyumcuyu soyuyorlar. Bunlar delirmiş delirmiş.
Oha, Ali komiser geldi.
Geçmiş olsun geçmiş olsun dedeciğim. Sizde bir şey yok değil mi?
Yok oğlum yok, biz iyiyiz. Kuyumcuyu soyup kaçtılar.
Ali komiserim, on milyon dolarlık altınım çalındı.
Sen merak etme, hiçbir yere kaçamayacaklar. Bulacağız onları. Oğlum Süleyman, müşterilerin ifadesini al. Sen de bana kamera kayıtlarını aç.
Tabi Ali komiserim, hemen açıyorum.
Evet, söyleyin bakalım, hırsızları gördünüz mü?
Evet memur bey, gördük, soyulurken buradaydık.
Yüzlerini falan görebildiniz mi? Neye benziyorlardı?
Yok hayır, ama yüzlerinde maske vardı. Boyları da bayağı kısaydı.
Komiserim geldiler, silahları çektiler, altınları toplayıp bir dakika içinde kaçtılar.
Bunlar profesyonel bir hırsız o zaman.
İşte Ali komiserim, işte izleyin.
Vay vay vay, şunlara bak, bacak kadar boylarıyla dükkanı soymuşlar.
Arkadaşlar bu sokak trafiğe kapatıldı, başka yönden başka yönden.
Bu ikisi hakkında daha önce de ihbar gelmişti. Merak etme, bulacağız onları.
Efekan ve Alperen hırsız, Ali ise polis olmuştu. Komiser Ali her yerde Efekan ve Alperen'i arıyordu. Bakalım polis Ali hırsız Efekan ve Alperen'i yakalayabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Alperen hazır mısın? Şimdi de bu otogaleriyi soyacağız.
Çok hızlı olmalıyız. Polisler peşimize düşecek yoksa.
Bizi kimse yakalayamaz oğlum. Kimse, kaldırın elleri. Soygun var.
Kanka sen kasayı hallet. Sen benimle geliyorsun. Gel bakalım buraya gel.
Durun efendim, zarar vermeyin bana. Ben masum bir çalışanım.
Yürü lan yürü. En pahalı iki arabayı çekiciye yükle çabuk çabuk hadi.
Tamam, paraları aldık. Sen de düş önüme, çabuk dışarıya, çabuk çabuk.
Bu araba güzelmiş. Nereden baksan beş milyon dolar eder. Yükle çekiciye çabuk çabuk hadi.
Çık sen de, çık çık çabuk çabuk. Şu turuncu arabayı yükle sen de, çabuk çabuk hadi.
Bana bakın bana. Sakın ters bir hareket yapmayın. Yoksa hiç acımam hiç acımam.
Yükle çabuk yükle. Alperen çekiciye kim binecek?
Fark etmez. Birimiz çekiciyi sürsün.
Hadi koçum hadi, hızlı ol biraz, hızlı ol. Seni mi bekleyeceğiz? Yükle çabuk arabayı yükle. Kanka çekici bende, arkamdan gel.
Bütün kasayı soydular, arabaları çaldılar. yirmi milyon dolar zarardayız. Şunlara bak, yürü yürü, çabuk polise gidelim, çabuk.
Birazdan polisler burada olur. Acilen mekana gitmemiz lazım.
Ali, çok fazla şikayet var Ali. İki tane hırsız şehri soymuşlar.
Farkındayım Kerem komiser, yakalamaya çalışıyoruz.
Şikayetçiyim, şikayetçiyim. Yardım edin, yardım edin, şikayetçiyim onlardan.
Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Komiserin odasına giriyorsunuz. Böyle girilir mi?
Bana ne ya? Bana ne, şikayetçiyim. Evimi soydular, paralarımı çaldılar. Yardım edin, yardım edin.
Arkadaşlar, arkadaşlar sakin olun, sakin olun. Arkadaşım üzerinde çalışıyoruz, yakalayacağız hırsızları. Kalk yerden kalk, ne yapıyorsun sen, kalk.
Hayır, bütün paramı çaldılar, hayır.
Arkadaşım kalk yerden kalk, delirmenin anlamı yok, yakalayacağız diyoruz.
Nasıl yakalayacaksınız? Benim de kuyumcumu soydular. Nasıl yakalayacaksınız? Bizim de otogalerimizi soydular. Arabalarımızı çaldılar.
Ben hayatımda bu kadar profesyonel hırsız görmedim.
Tamam arkadaşım, tamam, sakin olun, sakin olun. Şimdi her yere ihbar vereceğim, merak etmeyin, bulacağız. Kerem komiserden tüm ekiplere. Şüpheli siyah bir kamyonet görürseniz acilen durdurun.
Sizler de merak etmeyin, hırsızları yakalayacağız. Bütün paralarınızı geri alacaksınız.
İyi de Ali komiserim, hırsızlar çoktan kaçmıştır. Bizim paralarımıza ne olacak?
Helikopter ekibinden Kerem komisere, helikopter ekibinden Kerem komisere.
Ha, ben Kerem komiser dinlemedeyim.
Sessiz olun, galiba bulduk.
Kerem komiser, şüpheli siyah aracın peşindeyiz. Merak etmeyin, onları kıskıvrak yakalayacağız.
Güzel, tamam çocuklar, Ali komiseri olay yerine yolluyorum.
Ne oldu, yakalandılar mı?
Paralarımızı buldunuz mu?
Arkadaşlar siz evlerinize gidin, paralarınızı bulacağız. Merak etmeyin, evlerinize gidin hadi.
Aynen öyle, burada kalabalık yapmayın, çalışıyoruz.
Kerem komiser, o zaman ben olay yerine gidiyorum.
Ha? Alperen eyvah, polisler peşimize takıldı.
Çabuk araçları durdurun polis. İşte şüpheli araçlar geliyor. Durun durun. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Kaldırın elleri, durun.
Bunların durmaya niyeti yok. Helikopterle takipteyiz.
Ee, durmuyorlar. Üzerime sürüyorlar. Çekilin çekilin. Ateş edin ateş edin.
Eyvah, ateş ediyorlar. Bas kanka bas, sakın durma, sakın durma, bas.
Şüpheli şahıslar durmuyor. Şüpheli şahıslar durmuyor.
Bas hadi bas. İndirelim şunları bas.
Alperen benim çekici çok yavaş gidiyor.
Bu size son uyarım. Durdurun araçları.
Şüpheli araçlar üzerime doğru geliyorlar. Merak etmeyin, yakalayacağız onları.
Ha? Bu Ali abim.
Yolun sonuna geldiniz pis hırsızlar.
Ali abi bizi asla yakalayamayacaksın.
Çabuk araçları durdurun, çabuk çabuk. Ha? Hala üzerime sürüyor, durmuyor. Ulan seni ben şimdi var ya.
Teslim olmak yok, teslim olmak yok. Bas kanka bas.
Bakalım şimdi benden nasıl kaçacaksınız?
İrfan kes önünü kes.
Üzgünüm polis abiler, üzgünüm. Gelin bakalım, gelin.
Eyvah Alperen yol kapalı, yol kapalı. Uçacağız galiba, uçacağız.
Hadi bakalım, eğlence başlasın.
Hop atlattık polisleri be.
Dur lan dur, buradan uçulur mu, manyak mısın? Abi gitsene, adam kocaman tırla uçtu.
Ulan hırsızlar, benden kaçamayacaksınız oğlum.
Komiserim dikkat edin, hayır. İyi misin Süleyman? Ben iyiyim Süleyman. Abi nasıl araba kullanıyorsun? Adam tırla uçtu, sen arabayla uçamıyorsun ya.
Ulan hırsızlar, kaçamayacaksınız benden. Bütün polisleri atlattınız ama beni atlatamayacaksınız. Size ben şimdi gösteririm.
Kanka öne geçiyorum, motorlu hala peşimizde.
Gelin bakalım şimdi, gelin gelin. Hıa! Hop, işte tuttum.
<laughs> Motorludan da kurtulduk oğlum, kurtulduk. İşte bu kadar be, gel kanka çabuk çabuk hadi.
Benden kurtulduğunuzu sandınız ha? Hiçbir yere kaçamayacaksınız oğlum, hiçbir yere. Peşinizi asla bırakmayacağım, asla.
Hırsız Efekan ve Alperen bütün polisleri atlatmışlardı ama komiser Ali onların peşine düşmüştü. Komiser Ali hırsızları yakalamakta kararlıydı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Oh be, ne maceralı bir gündü. Sonunda mekana gelebildik.
Demek mekanınız burası. Birazdan ikinizi de kıskıvrak yakalayacağım, göreceksiniz siz. Şunlar içeriye girsin de sonra operasyona başlarım.
İşte bu kadar be, işte bu kadar. Şu arabaları hemen gizleyelim içeride.
Birazdan kim olduğunuzu öğreneceğim sizin.
Yes be, işte bu kadar oğlum, işte bu kadar be. Başardık be, başardık. Efekan aslanım benim, başardık oğlum.
Başaracağız tabii oğlum, başaracağız. Çak lan çak. Kimse yakalayamaz bizi oğlum, kimse.
Gel hadi gel, bizi böyle görmeden içeriye girelim. Şu üstümüzü başımıza değiştirelim oğlum, çok dikkat çekiyoruz, yürü hadi yürü.
Şunlara bak şunlara, nasıl da seviniyorlar. Ben size şimdi gösteririm. Geliyorum oğlum, geliyorum. Birazdan ikinizi de suçüstü yakalayacağım ve hapse tıkacağım. Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Ha, şuraya bak, içerisi araba kaynıyor. Sadece araba da değil, ulan dondurmacıyı da mı soydunuz be?
Of of oğlum, şu paralara bak, say say bitmiyor.
Kanka artık milyoneriz oğlum, milyoneriz.
Şu paralara bak be, daha dışarıda on tane araba var oğlum.
Şunlara bak şunlara, her şeyden habersiz paralarını sayıyorlar.
yüz elli bin, yüz elli bir bin, yüz elli iki bin, vay be paralara bak he.
Kaldırın lan elleri, polis kaldırın çabuk.
Hı, Ali komiser sen nereden geldin be? Biz seni atlatmıştık.
Konuşmayın konuşmayın, çömelin, kaldırın elleri.
Tamam komiserim, tamam tamam kaldırıyoruz.
Bakalım şimdi şu maskelerin altında kim varmış görelim. Döndürün yüzünüzü, döndürün ha?
Tebrikler Ali abi, yakaladın bizi. Sen kazandın.
Nasıl olur ya, biz seni atlatmıştık.
Demek sizdiniz ha, sizdiniz. Yakaladım artık sizi, yakaladım. Ve hırsız polis oyunu ben kazandım oğlum, ben kazandım.
Nasıl ya, çok iyi ilerliyorduk.
Ulan Ali abi son anda kazandın. Kanka Ali vallahi güzel oynadı ama.
Kim kazandı lan? Ne oldu? Kim kazandı?
Çocuklar kalkın ulan ayağa kalkın. Wow, ne yapıyorsunuz ulan? Ulan yine mi hırsız polis soydu ulan? Yine mi kalkın lan yerinize? Çabuk kalkın yerlerinize geçin. Geçin ulan geçin. Başlayacağım şimdi hırsız polisinize. Ben size bu oyunu yasaklamadım mı lan? Yasaklamadım mı? Oturun yerlerinize oturun.
Ya ama vardı çok eğlenceli oyun ya, ben kazandım hem de.
Evet öğretmenim, Ali gerçekten güzel oynuyor oyunu.
Ben hırsızları tutuyordum ama Ali kazandı.
Ulan ya nasıl kaybederiz?
Ali helal olsun kanka, vallahi güzel oynadın bak.
Arkadaşlar siz hırsız polis olmalarını beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Susun ulan susun. Derse geçiyoruz.
Neyse arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.